Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, size yeni yılda bir Ocak gününde hayırlı uğurlu günler, hayırlı uğurlu seneler dilerim inşallah. Ve de Besmele ile ilgili ben size güzel şimdi güzel bilgiler vereceğim bu yılın ilk gününde. Besmele'nin bereketi inşallah Bismillahirrahmanirrahim deyip yeni yıla başlıyoruz. Bereketi sizin evinizde gelsin diye. Ben de şöyle görüyorsunuz bir Bismillahirrahmanirrahim vefki var. Bu otuz beş tane besmele. Hatta görüyorsunuz rengi de sararmış mübarek yazının. Evet, bu diyor her kim bu Besmele-i Şerifi otuz beş defa yazılmışını evine veya iş yerine asarsa, niyet ederse Allah-u Teala Hazretleri de onun duasını kabul eder. Ev, ev ve iş yerine ve cin ve şeytan vesvese girmez, cin ve şeytanın şerrinden korunur, evinde bereket olur diye. Şöyle bakın, benim evimde de otuz beş tane mübarek besmeleden var. Bunun anlamını hepimiz biliyoruz. Ee, Kur'an-ı Kerim'in birinci ayeti, her şeyin şifresi, bu Allah mübarek isimlerinden, iki tane mübarek isimlerinden, esmalarından var. Rahman ve Rahim diye. Evet, Besmele-i Şerifi her hacet için kabul olması için yedi gün yedi yüz seksen altı defa o niyetle okunursa gerçekten oluyor. Ben kendim de denedim arkadaşlar. Evet, bu otuz beş defa dene evimizde yazılıp bulundurursak cin şerrinden, nazardan, büyüden korunuyoruz, korunuyoruz. Yine bir bereket, bol kazanç için yap-, yapıldığı gibi mesela kazancımızın artması için güneş doğumuna yakın üç yüz on üç defa besmele okunursa bunun faydasını görüyoruz. Yine bir olmayan bir işimiz için de elli bir defa okunur. Allah korusun Sara ve o kötü hastalığa sahip olanlar kırk defa, kırk bir defa niyet edilip okunursa anne ismiyle beraber faydası görünür. İşte diyelim ki zalim bir hüküm, hükümdar diyor tabii kitaplarımız. Zalim bir insanın ya da şerrinden kötülüğünden korktuğumuz bir insanın karşısına çıkmadan önce elli bir defa, elli bir defa okuyup üstümüze üflersek faydasını görüyoruz. Evet. Bir de şöyle de güzel yedi yüz seksen altı tane besmelenin güzel bir fazileti var. Mesela sevdiğimiz bir insan var. O insanın sevgisini kazanmak istediğimizde yedi yüz seksen altı defa bir bardak suya yedi yüz seksen altı defa okuyup onu içersek, yedi sabah içilirse e, sevgi aradaki muhabbet celbi artar. Vesveseden kurtulmak için, unutkanlıktan önlemek için, ezber gücümüzün, hafızamızın çok olması için yine yedi yüz seksen altı tane Besmele Şerif yedi sabah aç karnına içmenizi öneriyorum. Sabah içilir, akşam içilir. Evet, tarlalarda çiftçilerimiz bereket alması için yüz bir besmele yazılır ve tarlaya gömülürse bunlar yapmış denenmiştir, faydasını görüyor arkadaşlar. Yine cam bardak içine kırk besmele yazılıp zemzem suyuna doldurulup bir hastaya içilirse Allah tarafından o da şifa buluyor. İnşallah siz de Besmele Şerif'in faziletlerinden, faydalarından bizim gibi istifade edersiniz. Ben de paylaşmak istedim. İyi günler efendim.